Al bakayım, ailenle doya doya ye, mi?
Sağ ol ağam. Bayramın mübarek ola. Allah razı ola.
Senin de. Nedir ulan bu?
Ettir ağam.
Bu kadar büyük kesersen kime yeter ulan bu et kavat?
Başının üzerinden testiyle geçtiğini, buradaki çay bardağında yapmış olabileceği yönde bilgi veriyor. Şahsın iletişimi beş yüz kırk beş dört yüz. O esnada da kendilerinin bu şekilde yorumladıklarını bildiriyor. Herhangi bir ses duymadıklarını, yorgun konusunda kendilerinin